Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız.
Turkey against Galatasaray.
Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Müsabaka başladı. Türkiye Galatasaray'a karşı.
Sahada hep büyük hayranlıkla izlediğim bir isim var Gökhan. Carles Puyol. Futbol sadece teknik ve beceri oyunu değil. Yürek.
Gol! Galatasaray'ın golü! Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Böyle devam edecekse inanılmaz eğlenceli bir karşılaşma izleyecekmişiz gibi görünüyor. Bütün belirtiler ortada.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Türkiye şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz.
Güzel sıçradı. Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Türkiye skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Lionel Messi açıkta topla buluşuyor. Şimdi Eduardo Camavinga. Kylian Mbappe. Tempo yükseltebilirler ve ilerliyor. Aşırtma deniyor. Kaleciyi mağlup etmeye çalıştı ama hedefini kaçırdı.
Marcus Rashford tekrar denemek için can atıyordur diye düşünüyorum.
Saka. Can sıkıcı bir durum. İlk on beş dakika tamamlandı. Aradan bir pas.
Marcus Rashford topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Rafinha.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Kaybedecek bir saniye bile yok. Güzel bir pas geldi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Defansın arkasına, sağa doğru. Etrafında kimse yok. Messi! Başarısız bir deneme.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Takım arkadaşını yolladı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Messi boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İlerlemenin yolunu buldu. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Lamine Yamal. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Mbappe. Kylian Mbappe golünü attı. Devamını arıyor. Aradan gönderiyor. Bayrak kalkmadı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Geridelerdi. Bu öne geçme fırsatı. Direğe isabet ediyor. Müthiş bir fırsat kaçtı.
Evet, yani beden dili uzmanı değilim ama topa yürüyüşünden işlerin yolunda olmadığı anlaşılıyordu.
Rashford. Sol kanada oynadı. Hedefini bulamadı. Saka. Bindirmeye iyi yetişti. Puyol. Daha iyi paslar gördük.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Ödegaard sahanın müsait olduğunu biliyor olmalıydı. Bilmiyorsa da kafasını kaldırıp öğrenmesi gerekirdi.
Rashford. Saka. Sahanın diğer tarafına yolladı. Tehlikeli bir pas. Yakalayabilecek mi? Vites yükseltiyor. Deniyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Galatasaray için kontratak fırsatı.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi Pedri. Rashford ilerliyor. İyi vurdu. Tekrar denedi. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için
Ve ilk devre tamamlandı. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Galatasaray devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor iki bir. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lisandro Martinez ön sezilerini devreye sokuyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Bayrak yok. Kurtulmayı başardı. Mükemmel savunma. Buna ihtiyaçları vardı. Puyol alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. İlginç bir top geldi.
Ve pasa müdahale geldi. Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Sağ kanada oynadı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Pedri.
İyi bir kontratak fırsatı.
Rashford. Önü açık. Top Kylian Mbappe'de. Müthiş fırsat. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Kylian Mbappe herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Topla buluşan Alexander Arnold. Alejandro Balde ayağını koyuyor.
The attendance for this match was eighty-one thousand and seven.
Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Pas yerini bulamadı. Kunde. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Rashford. Güzel yakaladı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Ronald Araujo. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Ayaklarını müthiş kullandı. Pedri topu aldı. Ödegaard. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Olmadı. Topu kaptırıyor. Rashford. Marcus Rashford ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Pedri. Marcus Rashford. Kylian Mbappe aldı topu. Mbappe. Önemli bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanma.
Ve şut! Ve top ortada. Ödegaard. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Frenkie de müthiş kafa. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
İlerlemeyi başardı. Umut vadeden bir pozisyon.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Lamine Yamal ezeli rakibiyle karşı karşıya. İşte geliyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Hakan Çalhanoğlu. Ve kendini yerde buluyor. Açık bir faul. Evet, sarı kart geldi. Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı.
Substitution for Turkey, number fourteen, Erdogan.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number twenty-four, Çalhanoğlu. Number fifteen, Eduardo Camavinga.
Dönüşünü çok güzel önlediler.
Number ten, Mbappe.
Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Number nine, Messi. Coming on the field, number twenty-two, Pedri.
Hedefini bulamadı. Maino.
Number thirty-seven, Mainoo.
Lamine Yamal.
Number twenty-three, Barella.
İyi oynadı. Top arka direğe doğru gidiyor.
Number twenty, Rafinha.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Number nineteen, Yamal.
Herkes çok ciddi.
Substitutions taking place.
Lisandro Martinez. Nicolo Barella şimdi. Güzel bir müdahale. Geçmeyi başardı.
There will be one minute added time.
Lamine Yamal şimdi içeri kesiyor. Ve bitirdi. Galatasaray.